Herkese merhaba. Size tam bir fiyat performans canavarı tanıtacağım bugün. HJC'nin F71 model kaskı var elimde. Bunun incelemesini yapacağız. F71 Türkiye'de fiberglass segmentte alabileceğiniz en rekabetçi fiyatlı, en donanımlı kasklardan bir tanesi. Bizim de sevdiğimiz, müşterilerimizin de Türkiye'de çok fazla talep ettiği, gerçekten teknik özellikleri, donanımları çok başarılı bir kask. F71 Tour kaskı çok amaçlı kullanıma uygun bir kask. Hem uzun yolculuklarda, ağır endurolarda, yol motorlarında hem de scooterlarda rahatlıkla kullanacağınız bir kapalı kask. Kabuk olarak 3 farklı kabukla yapılıyor. Yeni 2206'yı karşılaması için X small small için bir kabuğu var. Medium large için bir kabuğu var. X large ve XX large için de bir kabuğu var. Fiberglass bir kask bu. Şu anda elimde medium bedeni var. 1550 gram civarında. Kompozit fiberglass ama bu HJC'nin en yukarıda çıkardığı Pime o serilerinden değil. Normal bildiğimiz kompozit fiberglass kasklardan bir tanesi. Şimdi ön tarafta şöyle bir vizör kilitli bir mekanizması var. Vizör kilitlerini ben seviyorum çünkü şurada çıtlattığınız zaman contaya tam basıyor. Bu da hem ses izolasyonu hem de rüzgar izolasyonu için çok iyi. Kapalı bir şekilde tasarlanmış, ses geçirmeyen bir vizör mekanizması var. Yine quick release'li. Dahili bir güneş vizörü var. Kutu içinden buhar camı pinnak çıkıyor. Şu yan tarafta sol taraftan kullanabileceğiniz, kontrol edebileceğiniz bir dahili güneş vizörü var. Dahili güneş vizörünün de bu kapağın altında 3 pozisyon ayarı var. Bu HJC'nin yeni versiyonlarının tamamında aşağı yukarı olan bir özellik. Şurada en yukarıda, orta segmentte ve en aşağıda kullanabiliyorsunuz. Bu da sadece vizörün en aşağıdaki pozisyonunu değil, derinlik ayarını da yapmanızı sağlıyor belli bir oranda. Bu da HJC'yi dahili güneş vizör teknolojisinde diğer modellerden ayıran bir özellik. Ön tarafta şurada geniş bir havalandırması var. Bu da zaten bir tur kaskı dedik. Geniş bir havalandırma sevdiğimiz bir şey. Üst tarafta da yine rahatlıkla eldivenle kontrol edebileceğiniz geniş bir iki tane havalandırma girişi var. Arka tarafta da göreceğiniz gibi bir hava tahliyesi var. Double D bir çene bağlantısı ile geliyor arkadaşlar kask. Yan tarafta iki tane rekletif detayı olan konfor petleri var ve ön tarafta da bir tane çene pediyle geliyor. HJC'nin birçok modelinde olduğu gibi petlerin tamamı çıkartılabiliyor ve elde yıkamaya uygun ve hızlı koruma özelliğine sahip. Bu kaskta da HJC'nin Sena'ya yaptırdığı son nesil intercom teknolojisi var. Bütünleşik intercom teknolojisinin altyapısı var arkadaşlar. HJC'nin 21B, 11B ve 50B serilerini alıp bütünleşik bir şekilde bu kapakların altına takabiliyorsunuz. Bir intercom olduğunu anlaşılmadan güzel bir şekilde hava direnci olmadan uzun turlarda kullanabiliyorsunuz. Daha önce de söylediğim gibi kask tam bir fiyat performans canavarı. Bunu da sağlamak için her motosiklet tipine uygun renk ve kombinasyon yapmışlar. Gerçekten baş döndürücü kadar arkamda da görüyorsunuzdur. Yine motoruma.com'da F71 kategorisi altında da renklere bakabilirsiniz. Ya onlarca deseni var. Turuncular var, KTM'ye uyan modeller var, Ducati'ye uyanlar var, Vespa'ya uyanlar var, mat olanlar var, parlak olanlar var, düz renkleri var. Gerçekten baş döndürücü bir renk skalası var. Resmen HJC bu kaskı fiyat performansla Yani giriş seviyesi değil, orta segmentteki fiberglass kask segmentine giriş seviyesindeki fiyat performans için tasarlanmış, kutu içine dahili interkom altyapısı, pinnak, vizör kilidi, havalandırmalar, çene pedi, her şeyi koymuş. 22.06'da çok rekabetçi bir kask. Çok da beğenilen bir kask. Dediğim gibi farklı renk kombinasyonlarını motoruma.com'da F71 kategorisi altında görebilirsiniz. Ya da renkleri ve desenleri, kaskın oturuşunu görmek için mağazamıza her zaman bekleriz. Şimdilik F71 ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.